Yeni çıkanlar da var da. Murat sen de bir yandan kabukları al ağam. Gel. Kabukları al. Boş kabukları al.
Abi şu çıkmamış.
Aa, ver ver ver.
Cücüklü mü?
O daha olma bir.
Ver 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 ver.
Tamam açalım lan.
Öldürme ama ha.
Bilir bilir. Ne bileyim abi hiç. O zar olan yer dur. Ama çürütürüp de şey yapalım.
Zor çıkmış.
Tamamladım acaba?
Ses geliyor zaten ya, cücük sesi geliyor, sen aç onu. O çıkamıyor. Ya bir çırpılmış olsa bir derse.
Aha, şimdi çıktı.
Ya.
Ölür mü?
Yok yok.
Sabahattin şunu da aç olmazsa. Onun sert yerini açarsan.
Dert etme. Şey,
Abi.
Sebo şu aşağıdakini aç yeğenim, açmışken şeyi zor çıkacak bak o da. O köşedeki.
Şu.
Ha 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 ha, onu aç hele. O ayaktan beri uğraşıyor. Ha. Ucunu aç arka bak, görüyor musun?
Kafası değil ama abi.
Kafası değil mi bu? Parça olur, kanar. Göbek bağı var orada.
Sabahattin şuna bak bakalım. O da herhalde kafası çıkmamış ya bu.
gitmeye çalışıyor bak yani. Gücü yok onun.
Sebo şuna bir bak bakalım ya.
Hı? Ne oldu?
Göbeğini kesersek yaşar.
Kesin ölenmiş ya.
Çıkar o çıkar. Kabuklar alıyor mu?
He alıyorum.
Arkadaki de çıkmış bak ıslak Sabahattin onu da. En arkada o aldığın yerde. En arkada yiyen.
Maşallah, Allah'ım esirgesin. Çıkımımız harika.
Abi şu da yeni çıktı bak hele.
Şu ne? O yeni yeni yeni.
Evet evet, yeni çıktı. Maşallah.